Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye'de su tasarrufu için bir bilinç başlatmak istedim. Ben taksici olarak İstanbul'daki camilere, kamu kuruluşlarına, okullara ücretsiz olarak şu aparatlardan taktım. Sayın Cumhurbaşkanım, bu aparatlardan takarsak sökmesi takması çok kolay olan bir aparat bu. %40'tan %200'e kadar su tasarrufu sağlanacaktır. Eskisini bu şekilde çıkartıp yenisini takıyoruz ve suyun akış şeklinden anlaşılacağı gibi bir anda musluğumuz tasarruf etmeye başlıyor. Bunu sizlerin, yerel yönetimlerin, hayırseverlerin bir an önce bütün halka dağıtmasını istiyorum. Ben bunları kendim Allah rızası için aldım. 1 liradan bunun ithalatçısından aldım ama siz bunları üretin ve acilen bütün Türkiye'ye dağıtmanızı istiyoruz. Bütün Türkiye'ye dağıtsanız 40 milyon lira yapacaktır ve bir futbolcunun bir yılda aldığı para kadar değil. Bu işi gören şu kadar basit bir aparat. Şu aparatı görüyorsunuz. Perlatör 3 diyorlar. Bunun üretimi çok basit. Plastik bir aksam ve suyun bu şekilde akmasını sağlayacak. Ve bu şekilde su aktığında biz çok büyük bir su tasarrufu sağlamış olacağız. %40'tan %200'e kadar. Çünkü Türkiye'deki musluklarda araştırma yaptım. Kesinlikle ve kesinlikle bir tasarruf bilinci yok Türkiye'deki bataryalarda ve musluklarda. Bunun bir an önce üretilmesini, halka ücretsiz dağıtılmasını sizlerden istirham ediyorum, yerel yönetimlerden istirham ediyorum.
Yani bugün biz bir muslukta yılda 300-400 ton su tasarruf edecek hale getiriyoruz. Bu da demektir ki yılda milyarlarca tonu aslında bir yerde otokontrol sayesinde kurtarmış olacağımızı düşünüyoruz. Yani inşallah da başarılı oluruz diye düşünüyoruz.
Yani şimdi biraz önce Salih abi 2016 yılında ilk defa böyle İSKİ Genel Müdürlüğü'ne gidip görüşme yaptığını ve oradaki maalesef olumsuz görüşmeden sonra olan olayları anlattı. Düşünsenize orada 5 yıl var ve sizin de söylediğinize göre yıllık tasarruf oranını düşündüğümüzde şu anda kim bilir kaç tane barajımız dolu olacaktı bu tasarrufla. Ben size çok teşekkür ediyorum. Şu anda kullandığınız malzeme doğada çözülebilen ve zeytin çekirdeğinden değil mi bu şu anda?
Her ikisini de kullanıyoruz.
Su tasarruf konusunda beni duyan herkes bu konuda ben ne yapabilirim peşine düşsün, yöneticilerimize baskı yapsın. Yöneticilerimizin bir an önce bu su tasarruf aparatlarının acilen dağıtılması için elinden gelenleri yapsın ve tez zamanda Cumhurbaşkanımıza ulaşmasını çok arzu ediyorum. Ulaşabilen ulaşsın. Bürokrat yönünden gitmesinler, aileden yakın olan <laughs> kişilerle gitsinler yukarıdan, çünkü ben çok denedim, olmadı.
Evet.
Bundan sonra sizlerden, bu duyan herkesten bakın beraber susuz kalacağız. Ha, benim için sıkıntı yok. Benim eskiden kalma 89 yılından kalma kuyum var yani benim.
Tabii.
Ben onu da size söyleyeyim. Ben sıkıntı yaşamam. <laughs> Ben kendimi kurtarırım ama siz ne yaparsınız bilmiyorum. Yine de
Bugün Sohbet ederken geçimini taksi kullanarak ve yani taksi plakası olduğunu söyledi. Maddi olarak herhangi bir şeye ihtiyacı olmadığını da söyledi Salih abi. Benim ihtiyacım olan şey dedi, Allah'ın rızasını kazanmak. Yani burada da çok güzel söylüyor.
Amin.
Benim kuyum var diyor kardeşim. Kalırsan sen susuz kalırsın. Ben bir şekilde suyumu kuyudan çekerim. Hani bir türkü var ya, kuyudan su çekerler güyüm ile diye. O türküyü de söyleye söyleye işimi hallederim diyor adam yani.
Evet.
Tarlamı sularım, yemeğimi yaparım, bulaşığımı yıkarım, çamaşırımı yıkarım. Sen düşün diyor. Salih abi çok güzel özetledin. Çok teşekkür ediyorum ben sana. Böyle bizi aydınlattığın için, böyle bir çalışma yaptığın için ve lütfen 2 dakikalık, 3 dakikalık videoyu paylaşınız. Herkesin görmesini sağlayınız. Taksici Salih'in feryadı boşa gitmesin efendim. Salih abi çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah razı olsun.
Evet.
İlgi gösterdiğin için çok memnun oldum.
Sağ olun.
Nurdan Hanım'a da çok teşekkür ediyorum bunu sağladığı için. Her yere yetişiyor maşallah.